Dönüp bakmaz arkasına Bir de gel tat kalbimin bombasını Adaleti koyduk ortasına Dön dedi döndü ki voltasına Fakirin paradana bir yok ama Zenginin meyvesini koy otkasına Hadi gönlümü vurdun da Söyle kim kimin umrunda Yılan yatıyor koynunda Bir öpücük kondur Biraz dur başucumda Kan ter kalmışım uçurumda Azrail göz kırpsa Ecel bize kucak açsa Biraz doğru başucumda Kan ter kalmışım uçurumda Azrail göz kırpsa Ecel bize kucak açsa Sabah gecenin üstünden Üstüne düştüm üstünden Üstüne üstü küskünler. geleceği Ölüm kapıda durmuşsa Ecel sonumuz olmuşsa Gece gölgenin rahatına bak Bir de dön kaderimin basına bak ya Seni düşlerin anlayacak da Dön memleketin haline bak Aldı dünya çantasını Gidiyor bıraktı bize fazlasını Dönüp bakmaz arkasına Bir de gel tat kalbimin bombasını Adaleti koyduk ortasına Dön döndük fakirin paradan haberi yok ama zenginin meyvesini koy vodkasına. Hadi gönlümü vurdun da söyle kim kimin umrunda. Yılan yatıyor koynunda bir öpücük kondur boynundan. Biraz dur başucumda kan ter kalmışım uçurumda. Azrail göz kırsa ecel bize kucak açsa. Biraz dur başucumda kan ter kalmışım uçurumda. Aa, ecel C'est une